Ha, yavaş bırak, kılıfın başına geldi ya. Çek. Suyun yanına gelen dikkat etmemiz lazım. Sudan çıktı, yavaş. Şu an bir şey gözükmüyor.
Ha, balıdır. Hadi ya Allah, Allah şeye sürüyor. Kılıfa geliyor.
Hele bir film yap hani, bak kamerayı kurtarayım, kamera tutuyor, engel oluyor.
Başka bir telefon düşürmeyin.
Olabilir.
Kaç şey bakıyor?
Abi ben kaybettim, ben kaybettim, ben kaybettim. Hortumu biraz bura.
Kamerayı tutuyor.
Kamera burada ortalama nerede var adamın? Dur Hamid, dur.
Çek, yavaş yavaş çek abi.
Be bizim ya alore da koy da kalbi ba.
Ya Allah ya Allah.
Bir saniye, bir saniye. Jur derbas be, tamam.
Dur bura. La bi hev ra werin çêtir e, ende.
Ha, abi yana gel. Tamam, bila ronahî li wir e. Bikişîne, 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 bikişîne xwarê, bikişîne xwarê, bikişîne xwarê. Bikişîne, bikişîne, bikişîne.
Dedik abi.
Ya bira zebra bira.
Bak Ahmet Zaten var bugün de şimdi video çekiyorsun.
Evet.
Ya Allah. Geliyor şimdi Allah.
Evet, iPhone 20 geliyor. iPhone 20 yok değil mi? 15 var mı? Sen de telefona bak şimdi.
Geldi.
Evet. Robotu aç.
Robotu açalım bir saniye.
Robotu aç. Evet, iPhone çıktı kuyuda.
Sıfır.
Biz de terledik ha. <laughs> Evet, zarar vermeden çıkarttık ha.
Evet.
Al.
Başlayalım.
Şarjı bitmiş şarjı.